Çevremizin her geçen gün daha fazla kirlendiğini yıllar önce fark eden SGN Teknoloji, bertaraf teknolojileri konusunda yıllara dayanan tecrübesinden aldığı özgüven ve Ar-Ge yatırımlarıyla Eco City'yi geliştirerek dünyamızı kirleten bu sorunu ekolojik ve ekonomik bir yöntemle çözmeyi başardı. Üretim tesisleri Bursa'da olan SGN Teknoloji, geliştirdiği Eco City ile arıtma sonucu ortaya çıkan çamurları standartlara uygun bir şekilde bertaraf ederken, aynı zamanda ürettiği enerjiyle ülkemiz ekonomisine katkı sağlıyor. Eco City nasıl çalışıyor? İlk aşamada dekantör, belt press ya da filtre presten çıkan arıtma çamurları yerinde ve hiçbir ön işlem yapılmadan Eco City'nin bertaraf reaktörüne besleniyor. İlk bertaraf reaktörüyle gazlaşan ve yanan maddeler ikinci bir odaya alınarak mevzuata uygun şekilde bertaraf ediliyor. Bertaraf sonrasında açığa çıkan yüksek ısıdaki gaz, talebe göre buhar ya da elektrik enerjisi üretiminde kullanıldıktan sonra emisyon değerleri bakanlık tarafından 24 saat online izlenen gelişmiş filtrelerden geçerek zararsız halde doğaya bırakılıyor.